Salata. Evet çocuklar, şimdi bir de beslenme saatimiz var. Biliyorsunuz ki bazen öğle yemeklerini, daha doğrusu bu beslenme saati öğle yemeğinde olmuyor tabii ki de siz gittiğinizde, eve gittiğinizde yine yiyorsunuz. Bu beslenmede ara öğün gibi düşünebilirsiniz. Şimdi çocuklar beslenmeye bakalım. Okulda beslenme saatinde yiyeceğimiz yiyeceklerden biraz konuşalım. Şimdi çocuklar beslenme çantamızda enerji verici, ondan sonra sağlığımıza yararlı, bizi hastalıklardan koruyan, vücudumuzu onaran ve bizi hastalıklardan koruyan mutlaka değişik değişik şeyler olması lazım. Şimdi bir bakalım. E, sandviç, börek ve poğaça bizim enerjimizi arttırır. Yani e, beslenme çantanıza sandviç, börek ve poğaçadan bir tanesini koyabilirsiniz. Çocuklar zeytin ve peynir vücudumuzu, daha çok peynir çocuklar vücudumuzun onarılmasına yardımcı olur. Yani süt ve süt ürünleri çocuklar, peynir e, vücudumuzun onarılmasına yardımcı olur. O yüzden mutlaka bir peynir çeşidi koyabilirsiniz ya da zeytin koyabilirsiniz. Sonra sağlığımızı korumamız için, hastalıkların, e, hastalıklardan korunmak için, vücudumuzun hastalıklarla iyi savaşmasını istiyorsak mutlaka çocuklar sebzelerden de bir şey olması gerekiyor. Mesela domates, salatalık, havuçtan bir tanesini seçebilirsiniz. Ya da isterseniz üç tanesini seçin. Daha iyi. Meyvelerden yine meyveler ne yapıyor çocuklar? Bizim aynı şekilde mikroplarla savaşmamızı sağlıyor. O yüzden mutlaka elma, portakal, mandalina, üzüm, artık hangi mevsimdeysek o mevsimin meyvesini koymanız tabii ki daha iyi olur. Mutlaka bir meyve çeşidi oluyor. Sonra içeceklerden süt, ayran ya da taze sıkılmış meyve suyu çocuklar. Biliyorsunuz ki kutulu meyve suları bizim sağlığımız için zararlı. Peki taze sıkılmış meyve suyunu nasıl getireceğiz? Çocuklar herhangi bir suluk e, da getirebilirsiniz. Cam şişe tabii ki okulda biraz tehlikeli oluyor. Herhangi bir cam şişe ya da e, plastik su şişesine bile meyve suyu doldurulabilir. Ya taze sıkılmış meyve suyu doldurulabilir. Yeter ki kutulu meyve suyu olmasın. Ya süt olabilir ama meyve suyu olmasın çocuklar. Ya kutulu meyve suyu olmasın. Annemizin yaptığı meyve suyu tabii ki olabilir. Şimdi aşağıdaki açıklamaları okuyorum size çocuklar. Okulda eğer yemekhane varsa e, çocuklar orada yememiz gerekiyor. Yemekhanedeki yemekler bizim sağlığımız düşünülerek hazırlanıyor. Şimdi bizim e, okulumuzda yemekhane yok ama yemekhane olsaydı ben de beslenme getirmenizi istemezdim. Yemekhaneden yemenizi isterdim.
Eğer okulda bir yemekhane varsa mutlaka yemekhaneden yiyoruz. Yoksa beslenme çantasını, çantamızı dediğim şekilde düzenleyerek getiriyoruz. Beslenme çantasında kokan yiyecekler bulundurmamalıyız. Çocuklar hep birlikte yemek yediğimiz için, bir sınıfın içinde olduğumuz için kokan yiyecekler arkadaşlarımızı rahatsız edebilir. O yüzden kokan yiyecekler beslenmemize koymuyoruz. Beslenmeyi elimizde taşıdığımız için içine sulu ya da çok yağlı yiyecekler koymamalıyız. Yani elimizde taşıdığımız için çocuklar ee, çok sallandığı için, yani ister istemez elimizde olduğu için sallanıyor. Sallandığı için de eğer sulu veya çok yağlı yiyecekler varsa ne yap- ne yapar? Akarlar çocuklar. O yüzden mümkün olduğunca sulu ve yağlı yiyecekleri koymamamız gerekiyor. Eğer sulu dediğim bu süt, ayran, meyve, taze sıkılmış meyve suyunu koyarken de zaten süt genelde paketli oluyor. Ayran da, eğer ayranı da evde anneniz yapıyorsa onda ne yapıyorsunuz? Böyle bir kapaklı bir kutuya koyuyorsunuz. Dediğim gibi bu plastik su şişeleri olabilir. Onları dol- onlar doldurulabilir. Ya da herhangi bir suluk doldurulabilir. Bir tane suluğunuz olur. Diğeri de herhangi bir meyve suyu ya da ayran onunla getirebilirsiniz. Ama mutlaka annemizin yaptığı olması tabii ki tercihimiz. Evet, öğle yemeğinden ve beslenmeden bahsettik. Şimdi gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeği de önemlidir çocuklar. Çünkü bizim vücudumuz geceleri çalışıyor ve sizin vücudunuzda çocuklar geceleri, yani uykudayken siz büyüyorsunuz. O yüzden e, akşam yemeğini iyi yemeniz gerekiyor ki e, vücudunuz uyurken ne yapsın? Büyüyebilsin ve görevlerini yerine getirebilirsin, yerine getirebilsin. Şimdi biraz akşam yemeğinden bahsediyorum. Ee, akşam yemeğinde çocuklar yine enerji verici, sulu yemek, sonra çorba, içecek ve salatalardan birini, hepsinden birini mutlaka tercih etmemiz gerekiyor. Ama akşam yemeğinde çok fazla hareket etmeyeceğimiz için enerji verici ürünleri birazcık daha düşürebilirsiniz. Mesela bir tabak pilav yerine yarım tabak pilav yersiniz. Bir tabak makarna yerine yarım tabak makarna yersiniz. Onun yanında ama mutlaka sulu yemek, yani sebzeli yemek, etli yemek, kuru fasulye ya da nohuttan birini. Bu dört tanesinden birini. Çorbadan, sulu çorbadan birini. İçecek ve salatadan birini ya da isterseniz birden fazlasını tercih edip yiyebilirsiniz. Yani bu kategorilerden, bu başlıklardan, başlıkların içinden birer tane seçip akşam yemeği menünüzü oluşturuyorsunuz.
Ama dediğim gibi enerji verici ürünleri yarıya indirebilirsiniz. Çünkü akşam gündüz kadar daha çok hareket etmediğimiz için, daha çok oturduğumuz için ne yapıyoruz? O kadar çok enerji verici ürün e, yemiyoruz. Yoksa ne olur? Geceleri bizi rahatsız edebilir. Şimdi bir de ara öğün var çocuklar. Kahvaltı ile öğle yemeği arasında ya da öğle yemeği ile akşam yemeği arasında e, yediğimiz yemeğe ara öğün diyoruz. Diyelim ki kahvaltı yaptınız, öğle yemeğine kadar tekrar acıktınız, bir şeyler yemek istiyorsunuz. Çocuklar buna ara öğün denir. Peki ara öğünde neler yemek daha iyidir? Çocuklar ara öğünde eğer yemek yerseniz öğle yemeğini, öğle yemeğinde acıkmazsınız ve e, düzeniniz kaybolur. Yani ara öğünü normal öğün gibi yerseniz öğle yemeğini yiyemezsiniz. Öğle yemeği bizim için önemli. Akşam yemeği de öyle, kahvaltı da öyle. O yüzden çocuklar ara öğünde böyle acıktıysak eğer midemizi yatıştırmak için sağlıklı şeyler yememiz gerekiyor. Mesela meyveyi, kuru yemişi ne yapıyoruz? Ara öğünde yiyoruz. Sonra eğer annemiz kurabiye yaptıysa kurabiye yiyebiliriz. Meyveli yoğurt varsa, ama meyveli yoğurdu evde yaptıysanız daha iyi olur. Meyveli yoğurt varsa meyveli yoğurt. Tatlı varsa tatlıyı ara öğünde yiyebilirsiniz. Bir bardak süt içebilirsiniz. Bunları çocuklar ara öğünde yaparsanız hem midenizi çok doldurmayacak hem de vücudunuza, e, sağlığınıza yararlı yiyecekler olduğu için e, daha iyi olmuş olacak. Şimdi ara öğünden de bahsettik. Ama dediğim gibi çocuklar ara öğün e, kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği değildir. O yüzden ara öğünü çok fazla, mesela meyveyi de çok fazla yerseniz, kuru yemiş de kurabiyeyi mesela tatlıyı çok fazla kaçırırsanız öğle yemeğinde ve akşam yemeğini yemekte zorlanırsınız. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.